Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha sizlerleyiz. Bugün çok pratik bir yoğurt çorbası yapacağız. Her şeyi tencereye koyacağız, karıştıracağız ve hazır çorbamız. Hemen başlayalım. Hemen önce ana malzememizi koyalım. 2 su bardağı yoğurdumuz var arkadaşlar. Tam dolu dolu 2 su bardağı var. 1 adet yumurta beyazıyla beraber. 2 yemek kaşığı un. Tepeleme değil, normal yemek kaşığı şeklinde koymanız yeterli. Yarım su bardağı arpa şehriye. Şimdi bunları birbirine geçene kadar, unumuz güzelce dağılana kadar ve yoğurdumuz homojen olana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Diplerden de karıştırıyorum, diplerde un kalmasın diye. Şimdi karışımımız gayet güzel oldu. Üzerine 1,5 litre su ilave ediyorum arkadaşlar. Artık ocağımın altını açıyorum ve kaynayana kadar hiç durmadan karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürekli karıştırdığım çorbam artık kaynamaya başladı. Şimdi altını kısacağım. Bir 10 dakika böyle kaynamaya bırakacağım. Daha sonra üzerine sosunu yapacağız. Bu arada bu zamana kadar hiç daha tuz eklemedim. Hemen şimdi tuzunu ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz diyebiliriz. Evet. Şimdi altını en kısa alıyorum. Çırpma telini içinden aldım. Yalnız şöyle bir şey var. Bunu ara ara, hatta sık sık karıştıracağım. Yoksa şehriyeler dibine yapışıyor. O yüzden böyle 2-3 dakikada bir çırpacağım. En son üzerine sosunu yaparken ve sunumunu yaparken sizlere göstereceğim. Şimdi böyle kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız arkada dinlenirken biz burada bir yemek kaşığı dolusu tereyağımızı ve şöyle üzerine 2-3 yemek kaşığı zeytinyağımızı aldık. Şimdi erimesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi. Şöyle bir yemek kaşığı kadar kuru nane ekledik. Çok fazla yakmıyoruz. Altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, çorbamın kıvamını şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir kıvamda. Ki biraz daha koyulaşacak hatta. Yani şehriyeler güzelce şiştiğinde. Şimdi hemen tereyağımızı şöyle döküyoruz.
Ve artık sunuma hazır. Evet arkadaşlar, tabağımız hazır. Şimdi hemen şöyle kıvamını tekrar göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten keyifli ve kolay bir çorba. Umarım tarifimi beğenir ve güzel yorumlarınızı aşağı bırakırsınız. Görüşmek üzere.